Merhaba arkadaşlar, Çiçek Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle kalanşomun e, küllenme veya mantar olan yapraklarını göstereceğim. Önce bunda oldu. E, bunda olunca diğerine geçti. Ben de hemen tedavisine bakalım dedim. Bakarsanız şöyle yaprakları. Bu her kalanşoda hemen hemen oluyor. E, güneş görmediği için oluyor genellikle. E, sabah güneşini çok seviyor. E, bu taraf e, şöyle bakarsanız herhalde bu taraf sabah güneşini görmüş. Bu tarafı çevirmemişim. Bu tarafta gölgenlikte kaldığı için küllenme olmuş. Buna bir karışım hazırlayacağım. E, beraber paylaş, beraber göreceğiz inşallah. Bakarsanız diğerlerinin yaprakları falan çok canlı. Çiçekleri de gayet canlı. Ama zamanla ellemeyince bunlara da geçecek. O yüzden bir an önce önlemimizi alalım dedim. Ee, karışımımız elde yapılmış organik sirke. Ben kendim yaptım. Bir bardakta hazır su. Ee, sizin eğer organik sirkeniz yoksa bu ölçüyü azaltalım. Yarım su bardağı koyarsak daha iyi olur. Bir bardak su, bir bardak da sirke. Suyumuz biraz daha çok, sirkemiz az. Dediğim gibi eğer organik sirkeniz yoksa bu sirkenin yarım ölçüsünü kullanabiliriz. Evde olan deterjan kutumuza koyuyoruz ve üzerine sıkıyoruz. E, bu küllenmeyi çok arkadaşlar soruyor. E, sizin e, kalançolar neden e, canlı, neden çiçeği çok, benimkinin çiçeği az. İşte dediğim gibi güneş görmeyen kalanço e, hem yaprakları böyle oluyor hem de çiçeğini az veriyor. Benim kanalımda da görmüşsünüz daha önce. Ben bu çiçek açıp solduktan sonra tamamen saksıyı söküp atıyorum. Taze olan fidanlarını pideliyorum ve onun için böyle çiçeği bol oluyor. Daha verimli oluyor. Yani ellenmezse seneye şey oluyor. Boyu uzuyor. Boyu uzayınca da çok çiçek vermiyor. Karışımımı hazırladım. Şimdi küllenme olan yerlerine sıkacağım. Bir de arkadaşlar taze demin dedim ya, stilledikten sonra en az hemen hemen bir yıla yakın kadar çiçek açmıyor. Baharın stillersem geri gel bahara kadar çiçek açmıyor. Tam kar yağdığında on ikinci ayda birinci ayda çiçek açmaya başlıyor. Ve bunlar Nisan Mayıs ayına kadar çiçekleri gitmez. Gittikten sonra inşallah beraber stillemeyi de beraber yaparız. Organik sirke olduğu için durulamama gerek yok benim. Ama siz diğer sirkeyi kullandığınız için yaprakları on on beş dakika durduktan sonra yıkayabilirsiniz yapraklarını. Çünkü diğer sirke yapraklarını yakabilir.
Şöyle sirke olduğu için köpürüyor. Diğer tarafa çok sıkmadım. Çünkü bu taraf gayet canlı dediğim gibi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma olmayı, abone olmayı unutmayalım.